Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kardeşlerim, bizler kendimize malik değiliz ve bu vücut bizim malımız da değil. Bu vücut A'dan Z'ye her şeyiyle Cenab-ı Hakk'ın icat edip bize emanet ettiği bir şey. Önümüzde iki tane yol var. Ya bu vücudu Allah'a satacağız, Allah hesabına kullanacağız, göz ile Allah'ın sanatına bakacağız, akıl ile o sanattaki isim ve sıfatları keşfedeceğiz, dil ile Allah'ı zikir edeceğiz, kulak ile Allah'ı dinleyeceğiz, ayak ile Allah'a koşacağız ve hakeza. Maddi ve manevi bütün duyguları, latifeleri Cenab-ı Hakk'ın razı olduğu bir şekilde kullanacağız. Ya da biz emanet olarak aldığımız bu vücudu Allah'a satmayacağız. Bildiğimiz gibi kullanacağız. İşte bu Risale-i Nur dersindeki konumuz, eğer emaneti, şu vücudu hakiki sahibi olan Allah'a satmazsak edeceğimiz beş zarar. Beş zarar edeceğiz. Birinci hasarat, o kadar sevdiğin mal ve evlat. Evet, insan malı ve evladı ne kadar sever. Başka ve perestiş ettiği, tapar gibi sevdiğin nefis ve heva, nefsin arzusu ve meftun, aşık olduğun gençlik ve hayat.
Mal, evlat, can, arzular, gençlik ve hayat zayi olup kaybolacak. Şimdi biz malımızı Allah'a satmasak bizde mi kalacak? Biz gençliğimizi Allah'a satmasak hep genç mi kalacağız? Bizde mi kalacak? Biz hayatımızı Allah'a satmasak bizde mi kalacak? Hayır. Hepsi zayi olacak, kaybolacak. Bir gün ölüm gelecek, malı da, evladı da, canı da, hevayı da, gençliği de, hayatı da alacak. Peki geride ne kalacak? Senin elinden çıkacaklar fakat günahlarını, elemlerini sana bırakıp boynuna yüklenecekler. Evet. Gençlik gitti. Zayi oldu, kayboldu. Eğer sefahatte harcanmışsa elde ne kaldı? Günahı kaldı. Hayat gitti, ölüm geldi. Ama eğer haramda harcanmışsa geriye günahları kaldı. Ve bakın boynumuza yüklenecek. Gad hasirellezine kezzebû biligaillah. Allah'a kavuşmayı yalanlayanlar andolsun ki hüsrandadır, zarardadır. Onlar mahşer günü şöyle diyecekler: Ah, bize yazıklar olsun. Biz dünyadayken ne kötü ameller yaptık ve hayırlı işlerden ne kadar geride kaldık. Ve hum yahmilûne evzârahum alâ zuhûrihim. Onlar günahlarını sırtlarına yüklenirler. Elâ sâ'a mâ yezirûn. Dikkat edin. Yüklendikleri yük ne kadar kötü bir yüktür. Evet. İşte birinci zarar. Sevdiğimiz malımız, evladımız, nefsimiz, hevamız, gençliğimiz ve hayatımız zayi olacak, kaybolacak. Geriye sadece günahı kalacak, elemi kalacak. İkinci hasarat.
İkinci zarar, emanette hıyanet cezasını çekeceksin. Çünkü en kıymettar aletleri, en kıymetsiz işlerde sarf edip nefsine zulmettin. Evet. Allah bize bu gözü, bu dili, bu kulağı, bu kalbi emanet etmiş. Ve her bir uzva bir vazife yüklemiş. İnsan o vazifeyi yerine getirmediğinde en kıymetli cihazları en kıymetsiz işlerde kullanmış oluyor ve hain damgasını yiyor. Mesela arabanın yapılma maksadı ve hikmeti ona binip onunla seyahat etmektir. Şimdi bize bir araba hediye edilse, biz de arabayı alsak ve tavuk kümesi yapsak, acaba arabayı hediye eden zat bize kızmaz mı? Ve demez mi? Eğer ben senin tavuk kümesi yapmanı murad etseydim, sana bir araba vermezdim. Bu kadar pahalı bir hediyeyi sana uzatmazdım. Sen benim pahalı hediyemi, kıymetli hediyemi en kıymetsiz işte kullandığından hem kendine zulmettin hem de benim emanetime hıyanet ettin. Acaba bir göz, bir kulak, bir dil, akıl, muhabbet duygusu ve diğerleri araba kadar kıymeti yok mu? Akıl ne büyük bir nimet. Eğer dense ki, eğer dense ki cennete gireceksin ama aklını ver. Kabul eder miyiz? Bakın akıl cennetten daha kıymetli bir nimet. Deseler ki sana şu mahalleyi vereceğiz, gözünü bize ver. Verir miyiz? Demek göz o mahalleden daha kıymetli bir nimet. Deseler ki şu dilimizdeki tat alma duygusunu bize ver, biz sana şunu şunu vereceğiz. Kim verir ki?
Peki göz bu kadar kıymetliyken, akıl bu kadar kıymetliyken, dil bu kadar kıymetliyken, biz en kıymetli bu aletleri alsak, dünyanın en meleyani, en boş, en kıymetsiz işlerinde kullansak, bu azaları bize emanet eden Rabbimiz bunun hesabını bizden sormayacak mı? Ve bize hain damgasını vurmayacak. Allah bize ne kadar çok cihaz vermiş. Bizim hakkımız ve vazifemiz bu cihazları layık olduğu makamlarda kullanmak. Yani Allah'a satmak. Allah'a satmazsak emanette hıyanet cezasını göreceğiz. Allah muhafaza etsin. Üçüncü hasarat. Bütün o kıymettar cihazat-ı insaniyeyi, insanın cihazlarını hayvanlıktan çok aşağı bir dereceye düşürüp, hayvanlıktan çok aşağı bir dereceye düşürüp, hikmet-i ilahiyeye, Allah'ın hikmetine iftira ve zulüm ettin. Mana şu: Cenab-ı Hak elden tutun göze kadar, kalpten tutun akla kadar bize onlarca aza vermiş. Mesela saatin görevi zamanı göstermektir. Zamanı göstermektir. Saati yapan ustanın saatten maksudu zamanı göstermesidir. Biz saati alsak, yelkovanını, akrebini kırsak, o zaman saatin ustasının hikmetine iftira atmış olmaz mıyız? Bizim o yelkovanı kırmamız şu manaya gelir. Bu saatin hiçbir vazifesi yok. Bu saati yapan usta bu saati boşu boşuna yapmış. Cenab-ı Hak bize böyle kıymetli cihazlar vermiş. Bu kıymetli cihazların vazifesi olmadığını kabul etmek, Cenab-ı Hakk'ın hikmetine iftira etmek demek. Yani ya Rab, bu kadar masraflarla bana bu kadar cihazları vermişsin, gözü, dili, kalbi, aklı takmışsın ama bunlar hiçbir işe yaramıyor demek. Allah-u Teala şu dili sadece boş boş konuşalım diye mi yarattı?
Allah Teala şu gözü, şu aleme boş boş bakalım diye mi yarattı? Cenab-ı Hak hayal kuvvetini bize öyle meleyani, boş şeyleri hayal edelim diye mi verdi? Hayır, haşa ve kella. O zaman kim diliyle boş konuşuyorsa, kim gözüyle boşa bakıyorsa, kim hayaliyle boşu hayal ediyorsa, lisanı haliyle Cenab-ı Hakk'ın hikmetine iftira etmiş olur. Allah bundan da bizi muhafaza etsin. Dördüncü hasarat, dördüncü zarar, acz ve fakrin ile beraber, acizliğin ve fakirliğin ile beraber. İnsan ne kadar acizdir? İnsan mikroskopla binler defa büyütülüp ancak görülebilen bir mikrop ile başa çıkamaz, bu kadar acizdir. Ve insan o kadar fakirdir ki eğer Allah ihsan etmese bir tek başağı topraktan bitiremez. Hazinesinde bir tek buğday yoktur. Bir damla su yoktur. Bu kadar acizliğimizle, bu kadar fakirliğimiz ile beraber o pek ağır hayat yükünü, biz zayıfız, aciziz ama hayatın yükü ne kadar ağır. İşte Cenab-ı Hakk'a satmazsak, ona kul olmazsak bu ağır hayat yükünü zayıf beline yükleyip zeval ve firak sillesi, yok oluş ve ayrılığın tokadı altında daim vaveyla edeceksin. İnsan Cenab-ı Hakk'a kul olmazsa o zaman bütün ihtiyaçlarını kendisi karşılamak zorunda olacak ve kendisini böyle hissedecek. İnsan sırtını Cenab-ı Hakk'a dayamazsa bütün korktuklarıyla kendisi savaşacak. Şimdi bu mümkün mü? Bir tek mikrop ile başa çıkamayan insanın şu aleme meydan okuması, bir tek başarı bitiremeyen insanın bütün ihtiyaçlarını karşılaması mümkün müdür? Elbette mümkün değildir. İşte insan hayat yükünü beline yükler, daima vaveyla eder. Beşinci hasarat, son zarar.
Hayatı ebediyenin, yani ahiret hayatının esasatını ve saadet-i uhreviye levazımatını, ahiretteki saadet için lazım olan şeyleri tedarik etmek için verilen akıl, kalp, göz ve dil gibi güzel rahmani hediyeler. Şimdi akıl, kalp, göz ve dil ve diğerleri neymiş? Allah'ın rahmetinin bir hediyesiymiş. Niçin verilmiş? Biz bu hediyelerle ebedi hayatımızı kazanalım. Cennetimizi kazanalım. Adeta bu hediyeler bir anahtar olacak ve cennetin kapısını açacak. Eğer biz bu hediyeleri Cenab-ı Hakk'a satıp Allah'ın emrettiği vazifede çalıştırmazsak, bu hediyeler cehennem kapılarını sana açacak çirkin bir surete çevirmektir. Göz bir anahtardı. Cennetin kapısını açacaktı ama o göz ile harama baktı, cehennemin kapısını açtı. Dil bir anahtardı. Allah diyecekti ve cennetin kapısı açılacaktı ama gıybet etti, yalan söyledi, meleyanı konuştu. Bu anahtar ile cehennemin kapısını açtı. Ayak bir anahtardı. Allah'a koşacaktı. Bu koşmak ile cennetin kapısını açacaktı. Ama o batıla koştu, günaha koştu ve cehennemin kapısını açtı. Allah'ın rahmetinin hediyelerini cehennemin kapılarına anahtar yaptı. İşte Cenab-ı Hakk'a kul olmazsak, Allah'ın emanetini Allah'a satmazsak bizi bekleyen beş zarar. Dersimi her bir zararı bir cümleyle toparlayarak tamamlıyorum. Birinci zarar, sevdiğimiz malımız, evladımız, canımız, hevamız, gençliğimiz, hayatımız zayi olup gidecek ama günahlarını, elemlerini sırtımıza yükleyecek. İkinci zarar, En kıymetli aletleri en kıymetsiz işlerde kullandığımızdan emanette hıyanetin cezasını çekeceğiz ve hain damgasını yiyeceğiz. Üçüncü zarar, o bütün kıymettar aletleri hayvanlıktan çok aşağı bir dereceye düşürdüğümüzden Allah'ın hikmetine iftira ve zulüm etmiş olacağız. Allah da hikmetine yapılan bu zulmün cezasını elbette soracaktır. Dördüncü zarar, aciziz, fakiriz. Bununla birlikte bütün hayat yükünü sırtımıza ve omuzumuza alacağız. Daima gözümüz önünde vuku'a gelen ölümler, ayrılıklar adeta bir tokat gibi yüzümüzde patlayacak. Ve beşinci zarar, Allah bize cennetin kapılarını açmamız için, cennetin kapılarına anahtar olması için göz gibi, dil gibi, akıl gibi, kalp gibi güzel hediyeler vermiş. Bizler bu azalar ile günah işlediğimizde adeta bu azaları cehennemin kapılarını açacak anahtarlara çevirmiş oluyoruz. Cenab-ı Hak cümlemizi bu beş zarardan ve bu beş ziyandan muhafaza etsin. Emanetini kendisine satan zümreye bizleri dahil eylesin. Amin, amin, amin. Bi hürmeti Taha ve Yasin. Allahümme tekabbel minna bi hürmetil Fatiha.